Düşman mutlu da yar gelir de bakarsın, yar gelir de bakarsın.
O attığın şeyin adı ne?
Attığım patates kül.
Kül.
Evet.
Külü niye atıyorsun ona?
Kül katmıyor, ihil ehe oluyor la.
Tabii şeyden daha iyi, kimyasal ehyadan daha iyi değil mi gübreden?
Da buradan katıp olacak. Tahsin'in evine gideceğim, bir şey yiyeceğim burada.
Duydunuz mu dostlar? Bak Emine abla ne diyor?
Burada
Gidip de diyor gübreye diyor, kimyasal şeylere diyor, para verip de diyor kendinizi zehirlemeyin diyor. Burada diyor bir avuç yerimiz var zaten.
doğal ihil bir şeycikler olsun.
Zaten diyor burada diyor aldığımız bir avuç bir şey diyor. Zaten yıl boyu parayla alıp da zehirleniyoruz diyor. Ha burada bir avuç yerimiz var. Onu bari ağzımızın tadıyla gübrelemeden şöyle bir yiyelim diyorsun değil mi?
Değerlendiriyorum yani, değerlendiriyorum. Evet.
Vay be Emine abla. Seni örnek olsun diye böyle işte ders kitaplarında okutmak lazım.
Öyle mi hacı?
Tabii.
Öyle edersin sen.
Şuna bak. Aha, tarladan bir tane daha çıktı.
Öyle dersin.
Gördün mü? Nar gibi. Bunlar senin kendi tohumların değil mi?
Evet.
Oh be bak ne özenle dikiyor. Ne özenle dikiyor. Şuraya bak.
Bir de buna.
Vay be. Evet. Şimdi kül. Bildiğimiz kül arkadaşlar. Odun ateşinde sobadan çıkan külü böyle etrafına koyuyor. Hem onu <clears throat> parazitlerden koruyor. Hem fareden, böyle şeylerden koruyor.
Evet.
Hem de güzelce bitmesi için gübrelemiş oluyor. Bu da Emine ablanın keşfettiği kendine özgü gübresi.
Evet.
Eline koluna sağlık. Bak meyvesi de çiçek açmış güzelce gene. Bu kadar yeri Emine abla kendi başına yapacak. Ne zaman yapacak? Bir haftada yapacak.
Yaptı bile.
Fakat
Yaptı bile canım.
<coughs> hiç acelesi yok.
Ağır ağır yazı var, kışı var.
Günlükçüye para verecek halim yok diyor Emine abla.
Evet.
Ama günlükçüler de duymasın tabii. Şimdi buna biraz tepki gösterirler bizi niye çağırmadın diye. <laughs> Emine abla ya. Çok orijinal bir kadınsın ha.
Bulunmayan hiç kumaşı.
Aynen. Baksana bak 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 nasıl onlarla beraber özenerek yapıyor o işleri, görüyor musun? Ey gidi Emine abla.
Hı.
Ha bunu bir de türküsüyle beraber söylesen de onu oraya.
Türküyle söyledi ya. Türkü de tutacak şimdi ortalığı.
Vallahi. At oraya güzel bir türkü de. Bu patatesin bereketlensin. Hadi bakalım.
Bu da öfkelendiğin oluyor.
Vay
Her zaman olmuyor. Bir öfkelendiğin zaman olsa da gelsen çekse çocuğum.
be. <laughs> Vay be. İşte bu dostlar. Anadolu.
Aha millet kartopu dikmeyi de öğrendi. Ha burada gördüğü gibi dikmeyi.
Evet dostlar. Üretmenin bu kadar zor olduğunu kim söylemiş size?
Aha.
Buyur. Aa işte.
Herhalde yani. Herhalde.
Kendi patatesini ekiyorsun.
Herhalde.
Birazını bir dahaki sene için tohumluk bırakıyorsun.
Evet.
Al sana ata tohumu.
Evet.
Tohumun da bozulmuyor. Hava da güzel. Emine abla tam 5 kilometre yoldan her sabah geliyor. Sabah ışırken ineklerini yediriyor.
Evet. Evet.
Şuraya çıkıyor arkadaşlar. Burası mezere. Ta köy ebesinin gözünde aşağıda. Buraya geliyor. Bak bugün öyle de gelmiş buraya.
Geliyor.
Bu kadar yeri böyle ekmiş.
Dinlenim dinlenim. Güzel gene gidecek.
Bellemiş. Akşamüstü yine gidecek evine. İneklerini yedirecek.
Evet. Aynı dediğin gibi.
Yalnız başına yaşayan bir ablamız. Bir göç yolunda çekmiştik.
Anladım.
Hatırlarsınız Emine ablayı.
Bir kere daha çektim.
Şimdi de
Daha dinle, görürsünüz canınız buldukça. Coşkun var kanlı korkma.
<laughs>
Hani bir her zaman size bir şey getiriyor. Hadi dinlersin, bunu da dinlersin.
Emine ablanın göç yolculuğunu çekmiştik. Çok güzeldi. İlgi gösterdiğiniz sağ olun.
Olsun bu sene gene gider.
Buralarda Emine abla bu doğal yaşamıyla kendi işlerini kendisi görerek
Usul usul ediyor. Ağır ağır.
yaşamaya devam ediyor. Buyurun dostlar. Abla burada bin bir türlü çaba sarf edecek ama bir sarhoş gelecek, tarlanın ortasına bira içecek, buraya atacak. Buyur.
He, evet, aynı dediğin gibi.
Ne gerekiyorsa size havale ediyoruz dostlar. Bak şunu
Ahuna avra atanı bir görsen bana.
sizi havale ediyoruz. Bak bu tarlanın ortasına, burada içki içip de bu şişeyi buraya atana sizler bir şeyler söylersiniz artık.
Herhalde demeye gerek yok. Ağır ağır gideyim tozlu mu öleyim, tozlu mu öleyim. Yıkıl dağlar yıkıl. Güzelliğimi göreyim.
Lahanalar çiçek açmış dostlar.
Coşkun aç, coşkun aç.
Şu
Coşkun elindekini al.
gördüğümüz sarı çiçekleri dostlar, kara lahana.
Gidem.
Bizim dilimizde pancar. Bunların çiçekleri bakıyor musunuz? Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bunlar bizim başlıca yiyeceğimiz dostlar. Pancarsız bir hayat yok. Lahanasız. Olmaz. Değil mi Emine Allah?
Hı hı.
Ne? Ne?
Daha beni çekme filer oldu. Beni iki gene çektin, aleme rezil ettin, beni kaybol. Ha buradan yiğit.
Bu Emine abla o kadar insana boşta gezen insanlara bunu böyle örnek olsun diye çekiyor. Bu beni her seferinde beni çekme devamlı azarlıyor. Ya seni çekeceğim ki bu ülkede tembel adam kalmasın.
İyi hadi bakalım.
Ondan sonra ben çalışıyorum da çok yorulayım diyen kalmasın. Sen şimdi tek başına bu hayatta anacığın gitmiş. Allah rahmet eylesin. Babacığın gitmiş.
Evet.
Bu dünyada kendiniz başına bir kadıncağız. Ne yapıyorsun? Sen de maaş çuvazıyla otur aşağı yaşayabilirsin, doğru mu? Ama onu yapmıyorsun. Ne yapıyorsun? Ahırında ineğin var. Danan var. İnek doğum yaptı. Bana avuz yaptın, yolladın. Teşekkür ederim. Avuz çok güzeldi bu arada. Arkadaşlar avuzda biliyorsunuz ineğin ilk sütünden kaynatılarak yapılan bir çok lezzetli, çok
Yakında da senden avuz isteyecek. Millet diyecek ne?
besin değeri yüksek bir yiyecek.
Getir bakalım nasılmış.
Emine abla Allah razı olsun her yıl inek doğum yaptı mıydı benim avuzumu getirir teslim eder. Şimdi demem o ki Emine abla hemen hemen 60 yaşın civarında yaşı var. Yaşında söyleyelim. Bir şey olmaz. Biz öyle şeylere takılmıyoruz. Yani örnek olsun diye anlatıyoruz. Bu Emine abla istediği şekilde rahatlıkla zaten yaşayabilir. Fakat o üretmeden, kendi ineğini sütünü sağmadan, yoğurdunu yapmadan, tereyağını, çökeleğini yemeden bu kadın rahat etmez. Böyle alışmış. Bunlara para verdi mi bunun canı gider. Olmaz böyle bir şey değil mi?
Herhalde.
Heh. Biz niye yayınlıyoruz bunu? Niye çekiyorum ben? Hani var ya çevrenizde bir sürü insan. Oo, çok çalıştım, yoruldum. Eve yemek yapamam. İki gün yerine kalkamayan tipler var yani. Devamlı bahane, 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 bahane.
Hani şöyle yani erkekleri çalıştırıp karıların izlemesi. Erkeklere yok yoruldum, yok o bu. Yani her kadın değil, her erkek değil.
Duydunuz değil mi? Yani hem erkek hem kadın.
Evet.
Yorulduk demek ne demek? Şimdi hem inekleri yedireceksin, hayvanlara bakacaksın, hem de kendin için tabağını, bahçeni yapacaksın.
Yok.
Bu köy yaşamının olmazı olmazı. Doğru mu? Köyde yaşayan insan ben yoruldum deme şansı yok. Zaten böyle bir doğada, tertemiz havada, ye iç, burada insan yorulur mu arkadaşlar? Size soruyorum. Allah sizlere
Hadi bakalım git avru kara avru kara.
işlerinizde, güçlerinizde Allah yardım etsin.
Aç ya beni çekme aç.
Bak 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 beni kovalıyor, görüyorsun değil mi? Ama burada bir türkü söylemeden bunu bırakacak halim zaten yok.
Şimdi gene kaybol.
Ha türküyü söyle de gideyim daha.
Ula git daha bilmiyorum aş.
Ya söyle şu türküyü de gidelim Allah'ını seversen ya.
Allah Allah, nereden geldi bu başıma bu?
Ne bu Coşkun Emine'yi mi çekmeye geldin?
Ula Aynur'u çeksinlik de ulan ha bunu al da başımdan al da bunu.
Aa bir tane daha.
Anam herif bir yerden
Ne?
başıma bir yerden tepeli oldu gitmek şimdi.
<laughs>
Bana bak, gittin mi o karda geldin?
Gittik dün Nurettin abi göçürdük.
E iyi hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Nasıl o karda kar var mı?
Ha bu çocuk
Yok.
Yok kar yok. Yukarıda şeyde var. Kaya dibinde, Karakısak başlarında var da aşağılarda yok.
da millet basacak beni.
Haydi bahçelerde toplayalım sen.
Heye yürü. Git biraz da Aynur'un uları çekiyor.
Ha türküyü söyle de oraya da geçeceğim.
Ula türkü öfkelendi oluyor. Şimdi olmuyor. Hırslandı.
Ya.
Biraz
Emine'nin türküsünün neyine havasın? Anama geç söylet de dinle.
He git hava gelini hava gelini çok
He. Şu yukarıda Hava teyzeye de uğrayacağım. Daha evin kapısında.
havada senin yani.
Bak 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 bak. Daha evin kapısında Hava teyze.
Diye uğra da bak ben türküme göre.
Arkadaşlar birazdan Hava teyzenin yanına geçiyorum. Ona birkaç tane türkü sardırayım da bugünümüzü de böyle tamamlayalım.
Hı hı. Evet.
Evet dostlar. Konumuzu anladınız değil mi? Bak burada mısır da var. Evet mısır da var. Emine ablanın. Biraz da mısırını da ekecek. Bu bahçesinde kabağı da var. Kabak tohumları. Bunlar hep kendi.
Kar yağar kar üstüne, çıktı varın üstüne, çıktı varın üstüne. Beni göremiyorsan çık sekmenin üstüne, çık sekmenin. Aş. Ay. Ay.
<laughs> Gördünüz mü ne dedi? <laughs> Beni göremiyorsan diye çık sekmenin üstüne.
Daha burada yi.
Hey gidi hey neler biliyor.
Ben
<laughs>
git alıp yanına Firayla hanımlara var.
Görüşmek üzere dostlar. Şöyle bir yollanayım bakayım daha ne var ne yok buralarda. Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin bakalım.
Bakalım. Bakalım ya, bana bak. Yayınlarsın başlar artık televizyon. Bir daha sakın ha bunu televizyona verme ha.
Bunu televizyona vermeyeceğim. Sadece ikimiz izleyeceğiz, tamam mı?
Bakalım.
Ben sana izletirim. <laughs>
İyi hadi bakalım yürü bakalım.